Merhaba. Ee, ben bugün büyük babaannemdeyim. Kendisi 90 yaşında. Merhaba nene.
Merhaba oğlum.
Ee, bu, bu hafta Yaşlılar Haftası. Onu kutlamaya geldim.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, bize tavsiye verebileceğiniz bir şey var mı?
Tabii büyüklere saygı, sevgi gösterin.
Hı.
Çok çalışın. Herkese büyüklere hürmet edin. İnşallah yararlı çocuklar yetişirsiniz.
Tamam, teşekkürler.
Bir şey değil.
Ee, Yaşlılar haftanız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Bunu size aldım.
Allah sana da inşallah yaşlı olmayı nasip etsin.
Anneciğim Yaşlılar haftan kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum çocuğum.
Bana emek verdiğin için çok teşekkür ederim. Seni seviyorum.
Ben de çok teşekkür ederim çocuğum. Sağ ol. Allah razı olsun.
Ne demek?
Allah zihin açıklığı versin. Nice nice yılları inşallah uzun ömürler versin. Beni sevdiğin, saydığın için çok teşekkür ederim.
Aa, Mustafa babaannen fotoğraf paylaşmış ama ben onu yorum atmak istiyorum. Nasıl olacak bilemedim. Bakar mısın? Nasıl yorum atacağız?
Anneanne bak buraya tıklayacaksın.
Buraya tıkladım.
Hı, istediğini yazacaksın şimdi.
Buraya.
Hı hı.
Tamam oğlum hadi sağ olasın.
Başka bir şey ister misin?
Yok oğlum.
Tamam.
Bilemezsem sorarım ya tamam mı?
Tamam.
Hadi sen kitabını oku tekrardan.
Ee,
Aa oğlum hoş geldin.
hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyi. Çarşıya gidiyorum. İhtiyacın var mı?
Yok oğlum geçen annen almıştı. Sadece bir tane ekmek alıyorum tamam mı?
Tamam.
Hadi güle güle iyi alışverişler.
Buyur babaanne.
Sağ ol, teşekkür ederim.